Like girls like yeah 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 yeah. Okay, let's. Wow wow wow. Uh, girls like to yeah yeah. Wow wow wow. Wow wow wow. Wow. And girls like to wow wow. Wow wow wow. Oh wow wow. Like girls like to wow wow. Wow wow wow. Wow wow wow. I don't need your love. Mm. Gelmem.
Diğer Ayşe'yi gördünüz mü?
Aşağı.
Niye öyle dedin? Saçım iğrenç.
Buranın hastanesi, buralı, buralı zaten benim.
Ama Tuğçe abla sensin dedi bana.
Sana sana ağasısın dedi, ben kralıyım. And we smoking Zaza.
Salak.
I don't need your love. Ay. Oh, video durdu sandım.
Kapatsana şu videoyu ya.
And we smoking Zaza.
O, hadi şarkı aç, kapat şunu. Hazır mısın çıkışa?
Don't need your love. Gelmem. Göbeğim çıkıyor. Saçım nasıl?
Saçını ben çekebilir miyim ver?
Çek bakalım.
Ya dönüyor. <laughs> Ay ay.
Yani
<laughs> Hani şey sinirleniyor ya. Küçük çocuk neydi ya? Çay içen, geğiren.
Ha, onu bilmiyorum.
Neydi o? Onu bir araştırsana, sonra buraya koy. <laughs>
Aa, aynadan görüyorum kendimi.
Vay anasını.
I'm just smoking Zaza. I don't need your love. I'm a love.
I just need your love. Saçını ör ve bu senin antrenman stilin. Lan yine oyalandık lan.
Bugüne katlandığım için bir cips hak ettiğimi düşünüyorum. Kapanmadan, Allah terliğim çıktı. Kapanmadan. Çünkü onda kapanıyor ve saat dokuz kırk beş. Kapanmadan. Çünkü hak ettim, bugün yaşamam bile bir şeydi yani. Bugün kendimi asmamam, zangıl zangıl ağlamamam için bile bir, yani ağlamamak için kendimi durdurmam benim için manyak bir şeydi. Saat kaç? kırk beş.
Yani kendim çok büyük bir başarı elde ettim ve şu an gerçekten kilo düşüremeyeceğim. Tamam mı? Şu an kilo falan düşüremem. Kimse kusura bakmasın. Şu an zor sorulardan nefret ediyorum. Bak bak şunun sade rolu, rolu olsaydı şu e, şey şey olmasaydı onu olurdu. Ama yok. Sonra diyorum ki şunu mu alsam? Ama diyorum ki bunun acılımsı mı? Üçü arasındayım. Ya da Lay's mi alsam direkt diye düşünüyorum. Kurt gibi. Karanlığa çak bir kibrit, ruhunu ver, ver ateşe. Omuzunda hayatın yükü, yüzünü dön, dön güneşe. Güneşe bir el ateş ettik, bilemedik, kendimize yürüttik. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik.
Dikenli yolları koşarak geçtik.
Aa! Arkadaşlar son e, bir King yemeğe geldik. Son kez kral menüsü alayım dedim. Hani zaten kralım. Bari kral son menüsünü kral menüsüyle yesin diye düşündüm. Yanına yanına da mozzarella stick aldık. Ee, öyle. Mutlu. Bir de ekstra peynir eklettim burgerime. Akar bence ekstra burger, ekstra şey akar.
Ben peynir sevmiyorum.
Burgere yakışır. Ha.
Ama sende üç tane olması gerekmiyor mu?
Evet. Ve soğuk. Ya mutlu değilim. Şöyle. Şu var ya. Bitireceğim, az kaldı. Bu paketini. Şurada kolan var zaten. Mamnunum. Ama harbiden ya çok sağlıklı beslenmem lazım ya da obez gibi yemem lazım yani olmuyor. Ya da evde durduğum için sabahtan akşama kadar. Karnım abi Karnım ağrısa bile yemem gerekiyormuş gibi hissediyorum. Yani ben hani diyor, diyorlar ya yani karnım ağrıyor yemiyorum. Abi benim de karnım ağrıyor. Ama yemem, yemek istiyorum yani. Bu yememe engel olmuyor benim. Bakın. Bu bir tanesi. Bu paket toplamı bin iki yüz kalori herhalde. Şu an bin iki yüz kalori beş dakikada bitirdim yani. Beklentini düşük tutacaksın. Yüzüm hayvan gibi şişti. Göbeğim de şişti. Bir de ben kiloyu direkt kollarımdan alıyorum. Hani kollarım. O yüzden hiç kolumu sıkmam yani. Çünkü benim kollarım en yağlı yerim olabilir.